Bir ülke markaları kadar zengindir. Biz İstanbul'umuzu markalar merkezi yapmak, ülkemizin işletmelerini marka ekonomisine dönüştürmek için çalışıyoruz. Markalı ve organize perakende bayrağını daha da yukarıya taşımak için çözüm üretiyor, akıl ve alın teri döküyoruz. Her yıl çoğalan üye markalarımızla güçleniyor, çarşıyı büyütüp genişletiyoruz. iki bin bir yılında kırk yedi markayla başlayan bu yolculukta tanınmış marka sayımızı dört yüz yetmiş beşe taşıyarak Türkiye'nin en güçlü sivil toplum örgütlerinden biri olma yolunda hızla ilerliyoruz. dört yüz elli bin çalışanımız, elli milyar dolarlık ciromuzla ülke ekonomimize katkı veriyoruz. Hazır giyimden kozmetiğe, deri ürünlerinden elektroniğe, e-yazılımdan ayakkabıya, optik ve mücevherden telekomünikasyona, mobilyadan yeme içmeye, ev ürünlerinden oyuncağa, tüm kategorilerde markalarımızın buluşma noktasıyız. elli dokuz bin mağaza ve satış noktasıyla ülkemizin her yerinde hayatın içindeyiz. A V M'lerde yüzde yetmişe ulaşan temsil gücümüzü giderek daha da artırıyoruz. Caddelerin gülen yüzüyüz. Sınırlarımızın ötesinde her yıl daha çok kök salıyor, büyüyoruz. yüz kırk ülkede on yedi bin mağaza ve satış noktasıyla memleketimizin gönüllü marka elçileriyiz. Cumhuriyetimiz yüzüncü yılına girerken daha heyecanlı, çok daha kararlıyız. otuz bin ilave çalışanla dört yüz seksen bin istihdama, ciromuzu elli beş milyar dolara taşıyacağız. Güzel ve daha da zenginleşen bir Türkiye için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü biz perakendenin birleştirici gücüyüz.